Kemal Bey, son yaptığımız filmde çok güzel sinyaller aldık. İzleyici çok güzel beğendi, mükemmel olduğunu söylediler. Ancak bu işin başarısı için ve başarı sürmemiz için yeni yüzler bulmamız gerekir Sayın Kemal Bey.
Evet Ömer Bey, daima tetikte olmamız lazım ve yeni yüzler, yeni simalar bulmamız lazım ki şöhrete doğru adım atalım ve başarımızı sürdürelim. Biliyorsunuz ki Ömer Bey, bu son yaptığımız filmle Altın Portakal'a aday olmamızı açıklamıştık.
Evet.
Fakat bu gidişle bırakın Altın Portakal'ı, Suni Portakal'a bile kavuşamayız.
Kemal Bey, yeni projeler var.
Ömer Bey, bakacağız. Tutturabilirsek eğer olacak inşallah. Ee, ancak yeni simalar, fiziki değişik olan bir sima görmemiz lazım, bulmamız lazım. Sektöre yeni karakterler Bulmamız lazım.
Ha Kemal Bey. Böyle bir yüz, yeni bir yüz biliyorum. Böyle bir yüz buldum. Adı da Zeki. Bizim mahalleye yeni taşıdılar. Daha taşındığı gün bütün mahallenin sevgisini kazandı.
Nasıl bir şey bu? Gerçekten zeki mi? Yani aradığımız karakterden midir?
Vallahi herkesin sevgisini kazandı. Mahallede onu tanıyıp da sevmeyen yok gibi.
Ya, e o zaman onu getir de bir deneyelim bakalım. Yeni filmin çekiminde gerekirse onu başrolde oynatırız.
Kemal Bey, gerçekten harika bir karakter.
Ömer Bey o zaman onu çağırın, gelsin bir görelim, o zaman bir karar veririz.
İsterseniz arayayım hemen gelsin.
Nasıl? Tanışmışsınız bakıyorum onunla.
Dedim ya, herkesin sevgisini kazandı. Mahalledeki herkese ben de dahilim.
E hadi o zaman ara da gelsin bir görelim.
Hemen arıyorum.
Bakalım dediğin kadar var mıymış?
Kemal Bey ya. Allah siz de çok alemsiniz. Saygılarım Kemal Bey. Ya benim dediğim ne ki? Benim dediğimden daha öte o.
Allah Allah. Bu anlattığın karakteri ben de merak etmeye başladım doğrusu. Yani düşünmeye başladım biraz. Çünkü anlata anlata bitiremiyorsun bakıyorum. Hele bir görelim de biz de biraz hayran kalalım bu çehreye.
Kemal Bey. Onu bir arayayım. İnşallah hemen gelir. Ama alem bir şey. Görür görmez kanın kaynanır. Çalıyor. Alo Zeki. Beni tanıdın mı?
Ha abi, poşetine yardımcı olduğun komşusun sen, tanıdım.
Yok be kardeşim, o değilim.
Aa, nerede attığım komşusun sen.
Ya dur kardeşim ya, fazla yormayayım seni. Ben sokakta yürürken sen bana sana nasıl yardımcı olayım diye düşünmüştün ya veya söylemiştiniz.
Ha tamam. Ne yapayım abi? Ne yapmamı istiyorsun? Sana nasıl yardımcı olayım?
Ben sana söyleyeceğim adrese gelmeni istiyorum.
Hemen geliyorum abi, adresi ver.
Uzay Film A Ş'ye gel.
Hemen geliyorum abi.
Geliyor Kemal Bey, geliyor.
<laughs> Bu ne ya? Her şeye atlıyor. Ne çabuk geliyor.
Evet ama bence senaryoda da bu yeni özelliği konalım.
<laughs> Bırak ya. Her şeye atlıyorsa kazmanın teki demektir.
<laughs> Bir bak Kemal Bey, olmazsa yollarız.
Ömerciğim, bak böyleleriyle sıkıntı yaşarız sonra.
Abi bir görsen var ya, en azından bir fikir sahibi olursun.
Eee sorumluluk senin. Bak söylemedi deme ha.
Merhaba.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kardeş, beni bu telefonda aramışlar, çağırmışlar beni.
Kim çağırmış?
Ben ismini bilmiyorum. Yalnız telefon numarası buradadır.
Bakar.
Al. Hı.
Hmm, bu Ömer Bey'dir, tamam anlaşıldı. Ben şimdi ona haber veririm.
Ya bir dakika bir dakika.
Durun beyefendi, ben arayacağım.
Ya sen yorulma.
Durun.
Allah aşkına sen yorulma. Ya ben konuşayım.
Durun ya, benim işim. Allah Allah, bırak.
Ya ben konuşayım. Bir dakika.
Beyefendi ahizeyi bırakır mısınız? Haber vereceğim.
Valla olmaz. Kardeş ben haber vereyim ben. Ver ver ver.
Beyefendi ahizeyi bırakır mısınız? Bu benim işim. Bırakın.
Ya senin işin de olsa yorulma. Ben açayım.
Ama işimi engelliyorsunuz. Bırakın işimi yapayım.
Hayatta olmaz. Ben açacağım.
Lütfen ama işimi engelliyorsunuz. Olmaz ki böyle.
Olur olur. Bırak ben arayayım.
Ömerciğim bu ne gürültü aşağıdan geliyor böyle ya? Bir baksana.
Kemal Bey, vallahi ben de bilmiyorum. Ben bir bakayım.
Ben arayacağım.
Allah aşkına sen yorulma. Ya ben konuşacağım.
Durun ya.
Ya ben konuşayım.
Allah Allah.
Bir dakika, bir dakika.
Bırak. Bırakın.
Ya bir dakika. Bırak, bırak ben.
Bırak lan.
Ya bırak ben arayayım.
Bırak.
Ya bırak.
Ahmet!
Ayıptır beyefendi.
Ahmet! Ne oluyor? Ne bu gürültü?
Ömer Bey, arkadaş gelmiş sizinle görüşmek istiyor ama arkadaş bırakmış diye arasam. Engelliyor bizi.
Ha, bu Zeki'dir Zeki. Tamam tamam tamam. Telefon. Ben çağırmıştım onu ben. Tamam telefon bırak Zeki. Telefonu bırak. Hadi gidelim. Gel gel. Ya bizim Zeki Zeki.
Ne biçim adam bu ya? Ne adam ya?
Sen işine bak.
Evladım hoş geldin.
Hoş bulduk bey amca.
Zeki, sana başrolde bir film öneriyorum. Ne dersin?
Dur Ömer, acele etme. Önce bir tanıyalım hele.
Benim adım Zeki. İşte bütün bilgilerimi öğrendiniz değil mi?
<laughs> Tamam Zeki, öğrendik öğrendik. Sen her zaman böyle zeki misin?
Doğumda ölünceye kadar ben zekiyim zeki. <laughs>
Bak Ömer, Zeki hep zekiymiş.
Kemal Bey, bunu kaçırmayalım.
<laughs> Ömer, bu hep zeki. Bununla çalışamam ben.
Evet, ben hep zekiyim ben. <laughs>
Abi inan adamın sempatisi var. Hem de zeki. Yani utanmasam zekidir zeki diyeceğim.
Tamam Ömer, bu espriden gına geldi.